Arkadaşlar. Bu
Videomuza hoş geldiniz.
videomuza abone olup like atarsanız
Bu en son.
seviniriz arkadaşlar. Şimdi maçımıza başlayalım.
Evet.
5 bota karşı 5'e 5 knockout oynuyoruz. 5 bota karşı ikimiz. Şimdi hazır mısın?
Oha, iki kişi, onlar beş kişi.
Evet, proluğumuzu yansıtacağız.
Ama biz daha çok küçüğüz.
Boşa boşa yeneriz lan. Ya normalde.
Hani nerede?
Ya yeneriz, boş ver.
Oha, bir levelde müzik duydum.
Lan hile olacak ama.
Ama bana vuruyor.
Aha Betül sen Colt'la niye oynuyormuşsun lan? Hadi.
İki kişi daha.
Yapabilirsin Betül.
Arkadaşlar destek vermeniz için beğenin beğenin.
Evet. Evet, Betül daha çok güçlendi artık.
Hadi beğenin arkadaşlar. Kazanıyorum.
Evet arkadaşlar, kazanıyor. Beğenin beğenin hadi. Olamaz, güç kaybediyor. Onu ben de görüyorum. Hatta şimdi onu öldürebilirsin.
Arkadaşlar bu videoya 100.000 like.
Evet be.
Yes.
Çok iyi oynuyormuşsun lan Colt'la. Hadi.
Oha, ne şey oldu? Böyle. Siyah. Işınlandırdım. Hadi beğenin arkadaşlar, güç kazanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi güç kaybetti. Aboneler mi azalıyor?
Abone azalıyor.
Olamaz.
Tamam.
İşte bu kötü oldu. İnternet de çekmiyor.
<laughs>
Üstüne yetmemiş gibi.
Arkadaşlar.
Evet. Hadi.
Sonra Toca Boca çıktı. Değil mi?
Evet arkadaşlar, kötü bir şey yaşıyoruz şu an.
Toca Boca çıktı değil mi? Doğru.
Ne toka bakasın.
Gel videoda Toca Boca çıkıyoruz arkadaşlar. Eğer abone olursanız abone olun. Yaparsanız aa birisi tane var.
Yes. Kazandık.
Evet arkadaşlar, çok iyi oynadık. Şimdi
Şimdi ikimiz de Dynamite.
Dynamite seçeceğiz arkadaşlar. Hatta dur.
Bakalım nasıl?
Hadi. Hadi. Dur ben Dynamite'ı seçeyim hemen. Bekleyin.
Arkadaşlar abimi görüyorsunuz. Sizi çok seviyorum.
Durun arkadaşlar.
Bunu da, onu da.
Dynamite. Evet şimdi hazır.
Ben
Su. Evet. Allah Allah.
Bok elementi.
Şşt.
Arkadaşlar biz bakıyoruz.
Abi bu video çekiyor. Aa!
Şey oldu.
Şimdi pembe sıra. Oha.
Arkadaşlar beğeni atın. Adil daha çok da güçleniyor.
Evet.
Adil
Beğenilerin gücünü hissediyorum.
arkadaşlar Adil sizin için her şeyi yapar. Balkon, ay balkondan atlasanız bile yapar onu.
Ya bokunu da çıkar. Evet. Şimdi neredesin sen? Colt.
Oha.
Oh be.
Arkadaşlar beğenmediniz mi?
Yok yok, o benim şanssızlığımdı.
Bakın beğeniyorsunuz. Sonra biz güçlenemiyoruz.
Ay oh.
Hemen bakın koltuğu nasıl oldu.
Doyma hazır.
Benim kal.
Evet hadi. Yes be.
Kim öldürdü?
Ben öldürdüm.
Bunu da ben öldürdüm.
Tamam sen öldür Otis'i. Otis'i ben...
Allah'ım ben öldürdüm ya. Hafif sana. Her beğeni destek.
Hadi hadi. Hadi Betül.
Hadi her beğeni destek.
Hadi. Hadi.
<laughs>
Yes. Çok iyi oynuyoruz. Evet. Şimdi benim bir şans doldu.
Benim de ultim olmadı ama benim.
Sanki benim doldu ya.
Dur ben de ultim doldum ben de.
Şimdi. Yes. Bu çok iyi oldu yalnız.
Ben öldüm onu da.
Tam Mortis'i.
Ha. Ama ikimiz de.
Ben öldüremedim ki.
Yes! Çok iyi oynadık bunda.
Ben yıldız oyuncuyum ha. Oha.
Evet.
Tekrar oynayacağız Dynamite şekli.
Evet arkadaşlar, çok iyi ilerliyoruz.
Ay.
Arkadaşlar Dynamite'la iyi oynuyoruz. Tabi Dynamite'la oynadığımız için sıkılıyorsanız da özür dileriz. Diğer tur başka karakterle oynayacağız. Yalnız karakter de aa!
Şey de güzel bir şey. Arkadaşlar Amber'i sevenler videoyu beğeni, Crow'u sevenler video.
İkisini öldürsem ya
Öldüm mü?
öldüm.
Ne? Efendim.
Hey, botlara karşı oynuyoruz, o yüzden kolay oluyor yalnız.
Efendim.
Hadi. Yes! Çok iyi, yes. Evet arkadaşlar.
Kazanamadım.
Evet arkadaşlar, hiper şarjım falan doldu.
Oha.
Bunu da Griff'te saklayacağım hiper şarjımı. Mis gibi tadına bakacağım.
Ben de. Aynen ben. Bir.
Ultimize ay... Dur.
Dur daha değil. 1, 2, 3 al adam.
Hadi.
Aferin bak yedi.
Yes be. Çok iyi oynadık.
Ha, sen mi iyi oynuyorsun?
Piu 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 piu.
1, 2, 2.
Öldük. Hadi Angelo kolay.
Angelo kolay. Suda ne olacak?
Kolay oğlum. Hayır. Aa, suya mermi atamıyordun değil mi?
Atıyorum. Bak.
Atabiliyorsun. Tamam, ne sıkıntısı var şimdi?
Ama 4 level olmasından kork. Angelo çok vuruyor. Kutu kutu verse elmamı ye.
Elmamı yerse arkadaşım bütün.
Ay kutu.
Hadi onu döverse.
Kutu kutu pe.
Elmamı yerse arkadaşım bütün.
Arkadaşım herkesin
Haydi şimdi gebertsene.
nasıl geberteceğim. Bunu dolu.
İnternet, bende internet çekmiyor. Hadi yaparsın bunu.
Yemin ederim internet çekmiyor.
<laughs>
Yemin bakayım.
İyi oynadın ama. Hadi.
Bu sefer Lola.
Benim Lola'm yok.
Arkadaşlar bu ses.
Dur arkadaşlar, bu sefer tank olan karakterleri seçeceğiz. Tank. Yani tank. Dur bir dakika. Böyle yaparsın bak. Sınıflara göre. Bak bunlar tank. Şimdi tankın senin El Primo.
Dur bir dakika.
O mis gibi koktu be.
Ne?
Tost. Evet arkadaşlar.
Güzel olmuş.
Oo, çok güzel koktu.
Oo, sucuklu yumurta tostu. Tost yap.
Evet arkadaşlar şimdi ben de geleceğim.
Oh. Arkadaşlar her beğeni.
Evet arkadaşlar, sonradan bize bir destek daha gelecek.
Ahmet Emir onları.
Oha! Boyuma bakar mısınız?
İnternet çok kötü arkadaşlar ya.
Hayır hadi. Bay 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 bay.
Oha. Sen perşembe mi açtın buna?
Yıldızcılar geldi Ahmet Emir.
Yo. Dostluk savaşı. Hadi.
Vay vay vay. Adil öldü.
Bay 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 bay.
Ah be. <laughs>
Bay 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 bay.
Evet arkadaşlar.
Bay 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 bay.
Evet arkadaşlar.
Meyna ena. Buraya buraya.
Kaç kaç uzaklaş. Gel Nurettin ya. Biraz da güçlü. Bu olmayan
Ben anlamıyorum ki ben sinirleniyorum. Oha havada.
Evet arkadaşlar.
Eğer kaybederseniz siz dünya botlar dünyasınız.
Oğlum.
Botlara karşı ya.
Bak abi ben 13 kilo olmasın ya bakalım.
Seni kontrol ediyor. Evet arkadaşlar, güzel oynadık. Şimdi arkadaşlar suikastçı karakter seçeceğiz. Evet. Şimdi suikastçı. Senin suyu Ah be.
Benim yok ki.
O zaman desteğe geçiyor. Senin Pokan varmış. Tamam arkadaşlar, destek.
Çok güzel koktu. Gidip açalım.
Evet arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Gel buraya. Çıkıyor burada. Bu da doğayı çekmeye başladı. Ya da boksörü.
Hadi. Destek karakterler niye bu kadar güçsüz?
<laughs>
Hadi.
Buradan.
Bak.
Bomba var mı?
Bu şekilde.
Şekil şekilde öldürecek arkadaşlar bakın.
Maybe I'll get to meet Spike.
Ben bu keseceğim, bu da almıyor.
Poco nerede lan? Poco güçsüz karakter. O sırada Poco'ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda PUBG'de herkese
Gel lan buraya lan Poco.
Hadi hadi.
Lan lan sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldür? Ananı.
Ben buldum ben
Video mu çekiyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen bu abinin video benim videom değil.
Oha bir kişi daha benim.
Oha!
No. Hayır benim suçum değil bu.
Kimin?
Al sana kalkan basacağım.
Bu şeyim var.
Frightened now.
Oğlum. Bir kişi beğenmiş lan.
Sen kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Bak. Nasıl?
Sen adamız ölüm mü lan? Ölüm mü? Ölüm ölüm.
Şu an kalkanın gitti Batı, çok konuşma.
Oha!
Ama geri geldi.
Baksana.
Aa.
Oha!
İnternet çekmiyor. Allah belanı vermesin.
Oğlum yeni videolar hemen başladı lan.
Canım iyileşti.
I really hope Spike is watching this.
Oha bunu da beğenmiş.
Gel seni de iyileştir.
3 beğeni olmuş.
Evet şimdi nerede o Poco?
Şimdiden çok güzel.
Kosma.
Yorumlar.
Poco'nun kısaltması. Uzatması desin.
Oha bu da 4 olmuş.
Sana destek.
Bak bunu bir tane beğendim.
Sana dokununca.
Al. Al kalkanın var.
Önce yasımam.
Yes, bunlar beğeniyor.
Sıfırladım şu an.
Şortlar çok güzel beğeniliyor.
Sus sus öyle ya. O kesinlikle sana asmırım anlasam.
Bir de güzel şortlar.
Arkadaşlar hangi sana dokununca önce yasımım sıfırladım şu an. Sus sus öyle ya. O kesinlikle sana asmırım
Ben yine var şey yapacağım. Short.
Betül unuttu mu videodayız.
anlasam. Aa, selamlar arkadaşlar.
<laughs>
Ses.
Tamam. Şimdi bu Poco oradan ölecek, ölecek hadi.
Boku öldün ha.
Öldürdüm.
Öldüm.
<laughs>
O ultim var. Sen oradan git. Sıfırladım şu an. O sıkınca Sana aslanım sana. Kaçtı. Bu arada sana hiç demedim ha.
Yes be.
İşte öldü.
Yalnız kendime kalkan açmasaydım ölecektim ha. Al kalkan açtım sana hadi.
Hadi.
Bak burada. Hiper şarj var.
Ben hiper şansımı kullandım. İstersen yendik. Şöyle alevli olayım.
Aa geberdik. Aa.
Oldu bizim mi korkusunuz?
Yes. Evet arkadaşlar çok iyi oynadık. Şimdi Betül. Şimdi şey alan kontrolü karakter. Alan kontrolü. Ben
Doku doku herkes sever.
erkekler sevmez. Evet arkadaşlar. Ben Blue'yu seçtim. Bak şu bak. O değil. Şu alan kontrolü. Sende iki tane varmış. Kesin tamam. Ben o sana seçerdim de neyse. İnsanları öldüreceğiz. Sonradan da leşlerini toprağa çekeceğiz.
Dur. Ağzını
Değil mi?
<laughs>
Hadi.
Ağlıyor Yusuf. Bu da tatlı. Bizim aynı karakterlerden var ha.
Son.
Gördün mü?
Evet öldüm. Hadi yapabilirsin.
Hadi destek.
Oha! Ali sürücü gibi. Ali sürücü gibi tekledim lan.
Sana dokununca, olunca yansımıyor.
Evet arkadaşlar. Hadi Poco'yu yenersin. Love Poco. <laughs> Betül yapma.
Ben sürekli sanırım.
İnsan gibi davranmak istersen.
Öldün mü?
Yo ölmedim.
Ben şimdi bunları nasıl yeneceğim Pokémon'u?
Eşi.
Gördüm.
Eşi yenersin lan.
Escobar da Poco.
Aa Poco bayağı zorlarsın.
Ne?
Şifre.
Acil olsun. Gösterme ama. Göstersin.
Göstermeden açtım bak. Kana göt oldu kanti.
Mal ya.
Noro ister o. <laughs>
O da.
Is this door?
Arkadaşlar her birini bana sinirlendi Poco. Poco Poco.
<laughs> Poco yok. Severim Poco.
Biraz zeki.
Hadi ya onu gebertirsin yani.
Nasıl geberteceğim? Ultisi var.
Tamam şimdi kaç oradan. Hadi inanıyorum. Ah. <laughs> Saldırma kızım, saldırma. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi kuvvet.
Onlarda da iki bot olsun.
Şimdi
İki onlarda da.
hayır.
Onlarda da iki bot.
Onlar 4 kişi olsun, boş ver. Zaten bot olmuş.
Dört.
Şimdi arkadaşlar kuvvet.
Bizde de o zaman.
Yüksek hasar karakter alacağız. Ve tamam ben de dur ver.
Burada. Ah!
Şunlardan seçeceğim bak.
Bunlar
Onlardan. Yumruk yumruk. Ben koltuğu seçtim, sen de şeyi seç.
ben.
Topçuda Dynamike seçelim. Baştaki gibi.
Hayır.
Değil mi? Dynamike'den güzel oynuyoruz.
Ay, aynısı kostüm.
Evet. Nedense koltuğun bu kostümü daha iyi.
Yok.
Saçını boyatmış falan.
Ben saçımı boyattım kardeş. Kötü oynuyorsun kardeş.
Oley be.
Gel yemek ye. Getirdim mi? Annemin tostunu bir yere çok güzel.
Tamam. Şimdi.
Arkadaşlar bu son videomuzdu.
Evet arkadaşlar ama şimdi bu son tur arkadaşlar.
Hadi
Evet arkadaşlar, son maçımızı da kaybederek bitirdik.
Görüşürüz.
Hepinize kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Kendinize iyi bakmayın. <laughs> Gel bakalım. Geldim ben. Yüzümüzü de